Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün 18 Eylül haftası için bir açılım yapmak istiyorum. Aklınızdaki kişi açılımı. Bunu da ateş elementine sahip olanlar için yapmak istiyorum. Bunlar Koç Aslan Yay, ya güneşi Koç Aslan Yay olan veya ASC'si Koç Aslan Yay olanlar için bu açılımı gerçekleştirmek istiyorum. 18 Eylül haftasında en önemli unsur ya da en önemli olay ayın 23'ünde Terazi burcun güneşimiz Terazi burcuna geçiyor ve sonbahar ekinoksu başlıyor. Bu çok önemli. Ve bununla birlikte ateş elementleri için daha çok canlı harekete geçeceğiniz bir dönem olabilir. Yeni fırsatlar önünüze geçebilir ama bazı tuzaklarla da karşılaşabilirsiniz. Önemli olan yani çok fazla abartıya kaçmamanız. Çok fazla abartı yapmamanız. Çok önemli bu. Önünüzü göremediğiniz işlere girişmemeniz. Ama genelinde daha daha özgüveniniz artabileceği bir döneme geçebilirsiniz ve aklınızdaki kişi için bu hafta kartlarımı o niyetle, yani ateş elementine sahip olan güneşi ve yükselenler için o niyetle kartlarımı karıştırdım ve önüme böyle koydum. Gördüğünüz gibi ve açılıma başlamak istiyorum. Aklınızdaki kişinin şu anki durumu. Diyor ki ben önümü aydınlatmak için, yani geçmişte yaşadığım olumlu olumsuz ne varsa ben bunları tekrardan kafamdan geçirmek istiyorum. Benim şu an biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Ben bu açılımı tabii ki ateş elementi için yapıyorum ama bu kişinin şu anki durumu ince ayrı detaylara girmek ve ermiş kartıyla büyük arkana kartı olmasıyla birlikte gerçekten güçlü bir şekilde ince ayrıntıya girerek geçmişte ne oldu ne bitti bununla birlikte, yani yaptığı hatalar varsa ben bunları tekrar yapmak istemiyorum. Bana hata yapıldıysa ben bunları bana yapılmasını istemiyorum dediği bir dönemden geçiyor olabilir. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacı var. Yani soruyorsanız kendinize aklımdaki kişinin hayatında başka birisi var mı? Hayır. Olsa bile yalnız bu insan. Olsa bile yalnız.
Ve diyor ki ben seni seviyorum ve ben sevgimden eminim. İçime döndüğümde ve tek başıma kaldığım zamanlarda ve o zaman bu zaman ben seni sevdiğimi biliyorum ve sana sevgimi sunmaya gelmeye niyetliyim. Peki bu durumu şimdi engelleyen ne? Bitiş yani. Bitiş dediğim dünya kartı, bir tamamlanma, bir bitme anlamına geliyor. Çünkü büyük arkana kartları geldi. Büyük arkana kartları daha ağır basıyor. Öyle diyeyim. Büyük arkana işte en son kart, dünya kartı olduğu için bir şeyin bitmesi ama bu kişi şöyle karar almış, bu durum bitti demiş. Yani sizinle ilişkisini bitirmek istemiş. Kendisini geriye çekmiş, sessizlik var aranızda ve sizi veyahut da bu ilişkiyi askıya almış. Bilinç altında ne var? Aşıklar. <laughs> Aşıklar. Aşıklar kartı var. Bu kişi diyor ki ben seni seviyorum ama ben bu sevgiye adil davranamadım. Belki benim ailem engel oldu. Bir aile konusu var burada. Adil gitmeyen bir durum var. Evet, adil gitmeyen durumda bilinç altında bu kişi biliyor. Sizi sevdiğini biliyor. Belki pek fazla dile getirmemiş olabilir. Ego çalıştırmış olabilir, bilmiyorum. Ama benim ailem bu duruma engel oldu. Veyahut da ailevi meselelerim var, bilmiyorum. Herkes kendi hikayesine göre alsın. Ve adil gitmeyen durum var. Adil gitmeyen durumda sana sevgimi istediğim gibi sunamadım. Geçmişte ne olmuş? Geçmişte tekrar asılan adam geldi. Bu ilişkiyi askıya alan birisi var. Elinde her şey olduğu halde, aslında her türlü fırsat, imkanlar olduğu halde bu kişi bu durumu askıya, yani ilişkinizi askıya alan birisi var. Hayallerinde ise, hayallerinde yani ben hayallerimde bir kupa kralıyım. Yani hayallerimde ben sevgimi yani bir kral olarak sana sunmak istiyorum. Veyahut da aslında ben biliyorum, ben duygularımdan eminim. Çünkü ben bir kralım. Ben eminim, duygularımı sana sunmak, sana göstermek istiyorum. Ama bu kişi çok fazla konuşamıyordur. Duygularını ifade etmekte zorlanabilir.
Ve diyor ki ben bunu dengelemek istiyorum. Ben artık konuşmak istiyorum. Ben sevdiğimi artık dile getireceğim. Ve sizi bir para dokuzlusu olarak görüyor. Yani kendi ayaklarının üzerinde duran Venüsyen, çünkü İmparatoriçe'ye çok yakın bir enerji. Belki belki değil. Siz ondan haber beklediğinizi biliyor bu kişi, aklınızdaki kişi. Ve siz ama aslında kimseye ihtiyacınız yok. Yani maddi manevi kimseye aslında ihtiyacınız yok. Sadece bir tamamlanma evresi, yani isteğiniz var. Haber beklediğinizi biliyor. Ay, tekrar vurgu yaptı tılsım dokuzlusuna. Ve o haber ve beklediğiniz haberle gelmek istiyor. Yoksa gelecek. Küçük ama. Bakın siz bir tılsım dokuzlusunuz. İki defa verdi. Yani iki defa 8 ne yapıyor? Yok pardon, iki defa 9 19, 18 yapıyor. Bu kişi bir tane tılsım. <laughs> Pardon. <laughs> Bu kişi bir tane tılsımdan geliyor. Artık bu size yeter mi? Bilmiyorum, onu siz bilirsiniz. Bu kişi çok kızıyor bir şeye, çok öfkeli. Neden? Yani bu kişi kendi kendine çok kızıyor. Kendine kızıyor. Ben bu durumu ben bitirdim. Ben seni terk ettim ama sen beni neden terk ettiğinin ben artık farkındayım. Geçmişimi dün düşündüğümde ya da geçmişte bizim yaşadığımızı ben aklıma getirdiğimde ben farkındalık yaşıyorum. Ben bir ermiş moduna geçtim. Ben farkındayım ve ben bu duruma çok öfkeleniyorum. Sen bu durumu terk, yani sen bizi terk etmek zorunda kaldın ama ben de senin peşinden gitmedim. Bu da tekrar vurgu yapıyor. Yani sizde iki defa tılsım dokuzlusu geldiği gibi bu kişi kendisine ne kadar ne kadar sinirlendiğini iki defa hem destenin üstünde hem açılımda yani Kılıç şövalyesi geldi. Bu kişi diyor ki yani ben bu yükün altından nasıl kalkacağım bilmiyorum. Ama ben bir karar alacağım. Karar aldığımda ikilemi bitireceğim. Sonlandıracağım. Bitireceğim. Ben bunu çok düşündüm. Ben senden iletişime geçeceğim. Ben biliyorum ben senin kalbini kırdım. Aynı zamanda kendi kalbim de şimdi şu an sızlıyor.
Ama bu süreçte sen bir ateş kraliçesine geçtin. Zaten siz ateş elementine sahipsiniz. Ve bu sessizlikte aslında biliyor musun? Sen başardın, sen kazandın. Sen kazandın. Ve ben bu durumu nasıl çevireceğim? Ben seni çok düşünüyorum. Gece gündüz nerede olursam olayım düşünüyorum. Ama ben bu durumu nasıl çevireceğim? Nasıl kendime göre çevireceğim bilmiyorum. Ama bil ki ben bu süreçte olgunlaştım. Ben bir tılsım kralı oldum. Ben olgunlaştım. Sen bana ders verdin. Ve ben seni çok değerli bir enerjide görüyorum. Sevgili Koç Aslan Yaylar, açılımım bu kadardı. Umarım beğendiniz. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olur da bu videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Ve bir dahaki açılımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın.